Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bende olan Hacı Yatmazları göstereceğim. Toplamda saymadım. Yani hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. Ama dün iki tane aldım. İçerinden ne çıktığını söylemeyeceğim. Açtım zaten. Şunu şekerim için. İki tane aldım. Neyse. Başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde Hacı Yatmaz kutum var. Bakın My Melody çıktı. Ve sizlerle birlikte dün aldığım bu katalogdan çıkan, yani bu yeni seri olan ama içinde yeni seri olmayanlar da var. Çıktıklarında onları işaretleyeceğiz. Bende var diye. İlk önce My Melody. İsmi de My Melody Photo diye geçiyor. Bu şekilde fotoğraf makinesi var böyle. Bunu hemen işaretliyoruz. Bu şekilde. Ay yeni çıktığını göstermeyecektim. Neyse. Sorun yok. Bakar mısınız? Hemen bakıyorum ne çıkmış. Pochacco Hat. Bundan ben de yani Pochacco Hat. Pochacco'su da var ama neyse. Pochacco böyle. Hat yani böyle. Kıyafeti biraz daha değişik. Öbürünü de göstereceğim. Hemen işaretleyelim. Ya Pochacco'dan bende iki tane var. O yüzden 2x yazacağım. Ya da 2x yazmayayım. Bir arkadaşıma falan takas ederim. Direkt tik attım. O, hep bu seriden gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bu çok güzel. Bakın bunda elinde telefonu var. Sonra Cinnamoroll muydu? Yani Cinnamero'nun oyuncağı var. Ve gold tokası ve pardon gümüş tokası ve altın kıyafetleri. Bunun ismi de burada Hello Kitty Sliver Gold diye geçiyor. Böyle son defa gösteriyorum. Bunu da hemen işaretleyelim. Bunu şeyden almıştım. Gezide bir tane şey vardı. Stand vardı işte, oradan iki tane almıştım. Bu sefer bu seriden çıkmayacak. Evet çıkmadı arkadaşlar. Bu şey seri hatırlamıyorum bunu. Ama bu buradaki yeni çıkan seriden değil arkadaşlar. Normal Hello Kitty serisinden. Bu da çok güzel. Bunu kenara koyuyorum. Seri olarak ayıracağım ve en son hangi seriler olduğunu göstereceğim, ne kadar olduğunu hangi serilerden. Bu serinin hangi seride olduğunu hatırlıyorum ama kataloğunu nerede bilmiyorum. Aa buldum. Aa buldum. Ne bu? Arkadaşlar buldum ben bunun kataloğunu. Bu niye bu kadar kısa kesmiş miyim? Bekle, kaç tane var burada? 3, 6. Ne? Ya! Arkadaşlar bir saniye, ben bunu kesmiş miyim ya? 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar ben de bunun... Aa tersmiş, pardon. Tamam. O kataloğu buldum. Sadece bir tane daha şeyim var. Kataloğum. Ama onu nerede bilmiyorum. Çok almıyorum o seriden. Şimdi bu. Böyle. Bu nerede ya? Bunu bulamadım. Bunu arkadaşlar ben bulamadım. Ama bu seriden olarak sayacağım çünkü ben bu seriyi hatırlıyorum. Bundan çıkmıştı. Büyük ihtimalle bir tane değişiklik falan yapmışlar. İyi, bakar mısınız? Bundan bir tane, iki tane diyecektim, bir tane var. Bunun adı Hello Kitty Orange diye geçiyor. Hemen işaretledim. Çok eskiden kalma bir katalog, Allah ne zaman aldım. Yine eski serilerden gidiyoruz. Böyle. Bunun adı da Hello Kitty Lemon.
En son kataloglarda bende kaç tane olduğunu falan göstereceğim yani kataloğu. Bu şekilde. Şimdi eski seriden 3 tane, yeni seriden 3 tane çıktı. Bakalım şimdi nasıl çıkacak. Öbür seriden çıkacak. Şaka gibi öbür seriden çıktı. Bu da My Little Pony. Ne? Ya ben şimdi My Little Pony nerede bilmiyorum. Yere mi düştüm acaba? Aslında burada olabilir. Burada yine bir sürü katalog var. 300 tane kataloğum var. Şu da yeni katalog. Neyse. Bulamadım ama ben bunun ismini hatırlıyorum. Ben bunu doğum günümde almıştım pastaneciden ve demiştim ki inşallah bu gold olan çıkar demiştim ve gold çıkmıştı ama sonra hiç beğenmemiştim. Çünkü bakın gerçekteki rengi çok farklı gözüküyor. Katalog olmadığı için şunu örnek gösterebilirim. Bakın bir buradaki rengine bakın. Bir de şuradaki rengine bakar mısınız? Parlıyor. Kameradan tam gözükmüyor aslında ama bayağı bir parlıyor aslında. Bunun adı galiba Appleback Gold, Appleback Gold. Öyle aynen Appleback Gold. Ponyleri buraya koyuyorum. Şöyle. Bu seriden mi? Arkadaşlar hangi seri olduğunu bilmediklerimi farklı bir yere mi koysam acaba? Aynen farklı bir yere koyayım. Bilinmeyenlere yani topluyorum. Bir tane de bu şekilde pembe var. Evet. Çok güzel. Ama biraz sade şeftali Hello Kitty bilmiyorum. Bunu da bilinmeyenlere koyuyorum. Çünkü bu iki katalogdan gidiyorum ve yok o. Ay bunu niye gösteriyorum? Bir de bir şey söyleyeceğim yani göstereceğim. Bakar mısınız? Herkesin istediği o kürklü pembe Hello Kitty'yi ben tek alışımda çıkardım. Ben bu kadar şey olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Ay, konumuza dönelim. Çekiyorum. Heh, bahsettiğim geldi arkadaşlar sonunda. Pochacco, normal Pochacco. Hiçbir isim yok. Normal Pochacco yazıyor. Bu. Bu da işte Pochacco Hot. Bundan iki tane var. Tamam. Şimdi bunu da işaretleyelim bu Pochacco'yu. Ben de bir şeyin aynısının iki tane olması hiç hoşuma gitmiyor. Bu. Böyle şöyle göstereyim. Adı Hello Kitty Loveron. Bunu aynen bu katalogda var. Eski Hello Kitty kataloğunda. Hemen bunu tikleyelim. Bunu da hemen eski Hello Kitty kataloğuna koydum. Çekiyorum. Böyle. Bunun adı Hello Kitty Pineapple. Ne yazıyor? Pineapple galiba. Tam okuyamadım. Pineapple. Hello Kitty Pineapple. Ama ananas. Çok güzel. Bu da eski seriden. Burada var. Hemen bunu da tıklıyoruz. Nereden? Buradan. Ben şu anda iki tane olan sadece bir tane var. Normalde bir tane daha vardı. Ben iki tane ama arkadaşımda Hacı Yatmazlar var. Onunla takas ettim. Çok güzel bir tane. O gelince gösteririm. Bunu da eski Hello Kitty serisine koyduk. Yani yeni seriden bir önceki işte. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu glow yani şeffaf. Karanlıkta parlıyor. Şimdi isterseniz bir kapatayım da. Sabah olduğu için çok belli olmayabilir arkadaşlar. Hiç fark etmedi çünkü aydınlık yine. Ben biraz daha bir beyaz ışık olması için açtım böyle. Böyle. Bir yeşil oluyor karanlıkta. Bu da yeni seriden. Ve adı Hello Kitty June Cut Glow. Bunu da şey yapayım. Bu katalogları kaybetmemeye özen gösteriyorum. Bir sürü var ama eskiden hep kaybediyordum. Ben şimdi saklıyorum. Çünkü bu videolarda lazım oluyor.
Evet, Hello Kitty geldi. Bunun adını unuttum. Hello Kitty değil. My Little Pony. Böyle. Bunu My Little Pony kısmına koydum. Çekiyorum. Az kaldı. 1, 3, 4 tane kalmış gibi hissediyorum. Bunda da şu böyle bir şans yok. Bundan aslında 2 tane vardı. Arkadaşıma takas ettim. Bakın bir gün üst üste bunun aynısından çıktı ve doğum günümdü. O kadar şanssız olamam ve demiştim ki inşallah aynısı çıkmaz demiştim. Neyse. Böyle yaptı. Arkası. Tamam, bunu da hemen My Little Pony kısmına koyuyoruz. Ve My Little Pony'm aslında çok yok. Heh, tamam. İşte bunu, bende bundan bir tane daha vardı. Arkadaşımla bunu takas ettim. Ben bundan çok istiyordum. Böyle şey detayı da var. Burada tam gözükmüyor kamera açı şeyinden dolayı. Aslında burada sepet ve kırmızı başlıklı kız gibi bir vibe vermişler. Aslında burada sepeti var. Ketçabı var. Bir de kurabiye ekmek gibi bir şey var. Böyle. Bunu hangi seriden bu? Welcome Poppers. Nerede? Heh, burada. Bunu da hemen bu seriye koyuyorum. Galiba aynen 2 tane kaldı. 3 tane kaldı. Bakın dediğim gibi bir tane daha Pochacco çıktı. Bunu arkadaşıma takas etmeyi düşünüyorum. Bunu da hemen koydum. <laughs> Bu klasik bir Hello Kitty. Böyle. Bunu bu seriye koydum. Adı Hello Kitty Red. Red. Bu arada şunun ismini söylemeyi unutmuşum katalogdaki. Hello Kitty Red Hot. Son bir tane kaldı zaten. Daha kalmıyor. Bu. Bakar mısın? Burada bu var mı acaba? Maalesef ki burada bu yok. O yüzden bunu da bilinmeyen <laughs> seriye koyuyorum. Şimdi hadi sayalım. Yani sayayım. 3. Arkadaşlar tam tamına 18 tane var. Şimdi bir hangilerinin şey olduğunu göstermek istiyorum. İlk önce My Little Pony, yani bu üçü. Gözüküyor mu? My Little Pony yani bu üçü. Sonra bu şu katalog göstereceğim. Burada da 6 tane var. Bu da yeni seri arkadaşlar. Ay, neredeyim? Gözüküyordur inşallah. Gözüküyor. Bu da yeni seri. Yeni seriden bende 3, 4, 6 tane var. Bu da hangi seri olmadığını bilmediğim, yani hangi seri olduğunu bilmediğim 3 tane şey Hacı Yatmaz. Şimdi bu katalogda bu kadar Hacı Yatmaz'ım var. Kaç tane Hacı Yatmaz'ım varmış bu katalogda? 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane var. Bir de şundan olacak. Neyse. Onu sonra göstereyim. Daha sonra arkadaşlar şey. Yeni çıkan seriden de böyle. Aranızda en çok istedikleri hangisi söyleyin ve benimkilerden sizce en güzel hangisi yorumlara veya topluluğuma yazmayı unutmayın. Ben en çok bunlardan Kiki ile Lola istiyorum. İkisinden biri çıksa da olur, çok tatlılar. Ve bu yeni çıkan seriden ben de tam tamına Pochacco 2 tane olarak sayıyorum. 3, 5, 6 tane var arkadaşlar. Şimdi son olarak gösteriyorum. Böyle. Hepsini topluyorum. Hepsini toplayınca da böyle bir görüntü. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.